Herkese selam, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Spotify'ın yaklaşık bir yıl önce kullanıma sunduğu ve hala bazı kişilere sınırlı sayıda erişime açılan Discovery Mode adındaki efsanevi özelliğini inceleyeceğiz. Bu özellik kısaca hiçbir ücret ödemeden şarkılarınızın reklamını yapmanızı sağlıyor. Şimdi dilerseniz hemen incelemeye geçelim. Bu arada bu videoda tamamen kendi hesabımın istatistiklerini kullanacağım. Kısaca Discovery Mode'dan bahsedecek olursam, Discovery Mode'un amacı sizin şarkınızdan belli bir ücret alıyor. Mesela örneğin bu tarafa koyuyorum şu an. Şarkınızın yüzde otuz gelirini alıyor sizden. Şarkınızın yüzde otuz gelirini alıyor fakat o gelirle reklam yapıyor. Mesela şarkınızın bir ay sonraki ya da bir ay önceki yüzde otuz gelirini alıyorlar. Bu parayı reklama kullanıyor ya da şarkınızın reklamını yapıyorlar. Dinlendikten sonraki yüzde otuz geliri alıyorlar ve bunu reklam için kullanıyorlar. Şarkının yüzde otuz gelirinin alınması sadece Discovery Mode kampanyasında kazandığınız paranın yüzde otuzu demek oluyor. E, şarkınızın yüzde otuzu alınsa bile çoğunlukla o yüzde otuz alınmasına rağmen eskisinden daha çok para kazanmış oluyorsunuz. Az sonra size istatistikleri daha detaylı göstereceğim. Ama ondan önce Discovery Mode'u anlamanız için daha detaylı bir şekilde anlatayım. Avantaj olarak bazı noktalarda gerçekten çok güzel avantajlar sağlıyor. Mesela şarkınızın görünürlüğü artıyor. İşte daha çok insanlar tanıyor. Sizi Spotify belli başlı playlistlere sokuyor. İşte Release Radar, Top Weekly, işte Top Daily listelerine soktuğu için siz bu listelerden yeni kitleler, yeni insanlar ve yeni dinleyiciler kazanıyorsunuz ve bu nedenle aslında bir noktada gerçekten çok avantajlı bir şey. Profilinize girdiğiniz zaman sol tarafta kampanyalar kısmı var. Burası büyük ihtimalle Discovery Mode ya hesabınız aktifse, profiliniz Türkiye dışında işte Birleşik Krallık gibi bir yere kayıtlıysa eğer Spotify profiliniz, bu kampanyalar sekmesine erişebiliyorsunuz. Discovery Mode'u bahsettiğim gibi en başında belli başlı destekleyen şirketler var. Her şirket kendi telif hakkı payını vermiyor. Bunların en başında en çok kullanılan ve en önemli olanları ve en çok önde gelenlerini bu tarafa fotoğraf olarak ekledim ve açıklama kısmındaki makalemizde bulabilirsiniz. Öncelikle sol taraftan kampanyalar menüsüne tıklıyorsunuz. Ardından büyük ihtimalle kısmi olarak çoğunuzda Showcase ve Marquee açık olabilir. Açık değilse direkt Discovery Mode gelecektir zaten menü olarak. E, Discovery Mode ekranını açtığınız zaman zaten karşınıza direkt ne işe yaradığı, nasıl olduğunu söylüyor. Yani çoğunlukla kendi takipçilerinizin önüne çıkıyor ama sizin yeni dinleyiciler de kazandırdığından bahsediyor. İşte yüzde otuz yedi takip kazandırıyor, yüzde elli kaydetme kazandırıyor vesaire vesaire. Gerçek istatistikleri şimdi göreceğiz. Mesela ben bunu Nisan iki bin yirmi dörtten beri kullanıyorum. Nisan iki bin yirmi dörtteki istatistiklerime bakalım. İlk başta yedi tane şarkım buna uygun görülmüş. Uygunluk şartlarını da dediğim gibi ekrana şu an ya yazı olarak vermişimdir ya da tekrar dediğim gibi açıklama kısmından çok kısa özet dediğimiz bir makalemizde ulaşabilirsiniz. Gerekli linkleri de vereceğim zaten aşağıya. Burada gördüğünüz gibi yedi tane şarkımı bu kampanyaya dahil etmişim. E, ilk kampanyamda mesela Kiss şarkım, en alttan başlayacağım. yüzde yüz otuz iki dinleyici artışı kazanmış ve yüz otuz dokuz, yani neredeyse on dinleyiciden bir anda yüz otuz dokuz dinleyiciye çıkarmış. Hani oran olarak baktığımız zaman devasa bir büyüme. Hani bunu daha yüksek dinlenen şarkılarınıza düşürürseniz hayvansal bir büyüme oluyor. Mesela örneğin aylık bin dinleyici çeken bir şarkınız varsa, ki benim var zaten bu şarkılarım çoğu aylık bin dinleyicinin üstünde çekiyor ama bin, yani ortalama İstatistiği aylık bin dinleyicinin üstüne çekmesine rağmen bu kadar az geri dönüş sağlıyor. Discovery Mode'un tek eksi yönü bu, çünkü belli başlı playlistlere sokuyor. Şimdi örnek olarak baktığımız zaman mesela en çok dinlenme artışı sağlayan şarkım Extinction olmuş ve dinlenme artışı ve dinleyici artışı yüzde sekiz yüz. Yani gerçekten oran olarak baktığımız zaman gerçekten işlenmiş ve şurada baktığımız zaman genel olarak tüm şarkılarımızın sadece Discovery Mode'dan aldığı, bir ayda aldığı dinlenme sayısı iki yüz seksen dörtten bin iki yüz elli dörde çıkmış. Aslında bin dinlenme gerçekten güzel bir şey burada baktığımız zaman, hani hiç yoktan geliyor. Bunun arkasında bahsettiğim maliyet olayı da şu. Bu şarkımızın sol tarafta gördüğünüz koyu renkli mor şarkımızın Discovery Mode'dan önceki, yani buradaki şarkıların Discovery Mode'dan önceki telif hakkı kaç olduğu yazmıyor ama ortalama olarak bir grafik verilmiş. Sağdaki de Discovery Mode'dan sonraki genel kazancımız ve üstteki kısımda yüzde otuz Discovery Mode'un kazançtan aldığı komisyon. Bakın kazançtan komisyon almasına rağmen hayvan gibi yine kaç üçe katlamış şarkı gelirimizi. Hani bir dolar kazanırsanız üç dolar kazanmışsınız ve burada zaten genel kitle büyütme ekranında da zaten dokuz yüz yirmi beş dinleyiciyi Discovery Mode'dan yeni beş yüz yetmiş dokuz tane yeni dinleyiciyi de Discovery Mode'dan kazandığımızı gösteriyor. Zaten uzun vadeli etkileşimde de zaten buradan bir çalma listesine girmiş. altı kaydetme almış. Diğerlerini de hemen kısaca göstereyim. Zaten ana mantığını anlattım. Mesela burada da üç yüz otuz yedi yeni dinleyici kazandırmış. Maliyet olarak yine ikiye katlamış. Burada mesela yeni bir sekme gelmiş gördüğünüz gibi. Bu şarkılarını Discovery Mode'da güzel kampanya artışı elde ediyor ama bu şarkıları elde etmiyor, hatta düşme yaşıyor diyor. Siz bu Discovery Mode'u açarsanız diyor maliyetten kayıp elde edersiniz deyip diğer aya bunları eklememeniz için size o istatistik sunuyor. Haziran'da da yedi tane şarkı eklemişim, dinlememişim ve gerçekten de o şarkılarım düşüş yaşamaya devam etmiş. Daha sonra dedim ki acaba ben bunları, bakın yine aynı istatistikler, yani hiçbir değişiklik yok. Yine yaklaşmış gelir gidere. Ama ben dedim ki daha sonra acaba ben çok fazla şarkı verdiğim için Discovery Mode'a bölünüyor mu bu istatistik? Ona da baktım. Temmuz'da sadece bir tane şarkı verdim. Arkadaşlar kısaca cevap söyleyeyim, bölünmüyor. Siz ne kadar çok şarkı verirsiniz o kadar kârdasınız. Çünkü ben buraya bir tane şarkı verdim. Yine yüzde üç yüz bir artış sağladım. Ben onu yedi şarkı içinde versem de yüzde üç yüz artış sağlayacaktı. Yine maliyetini tabii ki de dörde beşe katlamış ama dediğim gibi hani bir şarkı eklemeniz yedi şarkı eklemenizden daha iyi değil. Son kampanyam mesela şu an aktif olan Ağustos kampanyam otuzunda bitecek. dört yüz kırk beş yeni dinleyici kazandırmış, beş kaydetmiş. Yani ortalama bir streamde beş yüz dinleyici falan kazandırıyor ortalama olarak. Maliyet olarak da ikiye katlıyor tabii ki de. Ya burada da gördüğünüz gibi zaten tekrar istatistiklerim yükselmeye başlamış. Mesela live şarkısı baktığım zaman yüzde iki bine yakın dinleyici, yüzde bin üç yüz tane de dinlenme artışı sağlamış. Tam bu kaydetme çalma sesine yansımamış ama şarkı en dipte sürünürken bir anda şarkıyı top seviyeye getirmiş ve şu an gerçekten de bu şarkı insanların önüne algoritmaya daha kolay geliyor. Ayrıca burada baktığınız zaman mesela şarkılarınızı hangi playlistlere soktuğunu da görebiliyorsunuz. Burada baktığınız zaman Discovery Mode'un sizin şarkılarınızı hangi playlistlere nasıl yerleştirdiğini, hangi algoritmayla yerleştirdiğini görebiliyorsunuz. Şu şekilde sizin için hemen Türkçe'ye çevireyim. Gördüğünüz gibi işte örneğin şu şekilde playlistler mesela B C O için hazırlandı. Daily Mix bir mesela örnek veriyorum ya da haftalık keşif. Bu tarz playlistlere sokuyormuş mesela.
Böyle yeni dinleyiciler kazanıyor. Mesela sizin daily mixinizi örneğin birisinin şarkısı düşüyor ve ilk defa görüyorsanız bilin ki bu bunun yüzünden olabilir. Onun dışında Spotify Radyo, otomatik çalma, işte günün mixleri, E D M mix, işte mutlu mix falan bunlara sokuyormuş kabaca. Şarkınızı böyle toparlayıp hepinizi dinlemeleri getiriyor. Tabi bu daha yeni betadan çıkmış bir araç. Yani şu an hala bence geliştirilme aşamasında. Çünkü hala gerekli yeterli sonuçları vermemekte. Bundan sonraki kampanyamı da şu şekilde düzenliyorum. Kampanya düzenleme ekranında bu şekilde oluyor. Size şarkınızın bir ay önceki istatistiklerini gösteriyor. Yani bu ayki kampanyamı değil, ondan önceki ayki kampanyamı gösteriyor ki ben bundan sonraki aydaki kampanyamı geliştireyim. Bakıyorum mesela istatistikleri iyi olan, gerçekten de güzel istatistikleri alan şarkılarımı tekrar dahil edebiliyorum. Mesela ilgilenme oranı diye bir şey var burada. İnsanların mesela ilgilenme oranı yüksek olduğu şarkıları ekleyebilirsiniz. Mesela Dreamscape'im yüzde eksi on bir kayıpta şu an. Mesela bunu çıkartabilirim. Buna baktığımız zaman mesela bunu çıkartıp yeni bir kampanya başlatabilirim ki bu şarkım bana maliyette kayıp sağlamasın. Mesela bunu tamamladık. Sonraki dedik. Buradan kampanyamızın hangi zaman diliminde ne zaman yayınlanmaya başlayacağını ve ne zamana kadar devam edeceğini gösteriyor. Mesela ben otuz Eylül'de sona ersin dersem bu kampanya otuz Eylül'de biter. Ben yeni bir kampanya başlatana kadar tekrar bir kampanya başlamaz. Ama bu sürekli seçerseniz bu kampanya siz yenileseniz de yenilemeseniz de yeni kampanya düzenleseniz de düzenlemeseniz de arka planda otomatik olarak sürekli aynı şarkıları ekler, çıkartır ve sürekli devam eder. Burada zaten genel olarak komisyonun mantığını anlatıyor. Bunu kabul ettiğimiz onayladıktan sonra gönder diyoruz ve bu zaten bir Eylül otuz Eylül arasında kampanyanız aktif olacak diyor. Bu kampanyalar çok bir şey fark ettirmiyor. Mesela benim az önce size gösterdiğim yüzde bin artış, iki bin artış gösteren şarkım son bir aylık şeye baktığım zaman şu kadar dinlenme ve dinleyiciye sahip. Şöyle baktığım zaman zaten şarkılarım ortalama üç binin, iki binin, binin üstünde dinlenme getiren şarkılarım var. binin üstünde dinleyici getiriyor. Bunlar bana mesela binin üzerinde dinleyici getiren şarkıma ekstra beş yüz dinleyici daha getirip şarkınızı hype'lıyor. Bahsetmek istediğim konu buydu. Ee, Discovery Mode'dan kısaca bahsettim. Eğer merak ettiğiniz başka konular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yakın zamanda bu Spotify'ın yeni Marquee e, Showcase aracını deneyeceğim. Çünkü biraz mantıksız gelen reklam araçları, gereksiz pahalı çünkü. Ama bunları bir miktar bypass etmenin yolu vardır. Bu video bu kadar. Dediğim gibi yorumlar kısmında aklınıza takılan her şeyi yazabilirsiniz. Ayrıca bundan yeni bahsediyorum çünkü yeni yeni bu işe atılmaya başladım. Diğer bahsettiğim menajerliğini yaptığım sanatçının istatistiklerini gösteremedim maalesef. Çünkü izin alamadım kendisinden. İsmini gizlememi istememe rağmen. Şu an bundan ilk defa bahsediyorum ama mesela aşağı açıklama kısmından w b b t nokta net yani w b nokta net sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Şarkılarınızı yayınlattırmak istiyorsanız, şarkılarınızı doğru düzgün bir şekilde platformlara güvenli ve yüzde yüz komisyon hakkıyla yayınlatmak istiyorsanız aşağıdan sitemizden ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca eğer sanatçınızı büyütme, ilerletme ve e, reklam konularında da danışmanlık istiyorsanız bana yine Instagram üzerinden yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Yani çok seyrek video atıyorum ama umarım gerçekten bu kanalı büyütmek istiyorum. Bazı sorunlardan dolayı seyrek video atıyorum. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve yorumlarda istediklerinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın.